Emmaus Derneği'nin burada Srebrenitsa'da annelerimiz için yaptığı bu çok önemli faaliyetlere Konya'dan Selçuklu Belediyesi ve Karatay Belediyesi olarak Türk Dünyası Belediyeler Birliği'nin işbirliğinde annelerimiz için yaptırdığımız evlerin açılışını, teslimini yapmak üzere bir arada bulunuyoruz. İnşallah evlerin tamamının teslimi ve buradaki diğer faaliyet, çevre düzeni faaliyetlerinin de tamamlanmasıyla birlikte artık annelerimiz daha rahat, daha huzurlu bir ortamda vakit geçirme, kalma imkanına sahip olacaklar.